Buyurun abiler, hoş geldiniz. Altın lazımdı galiba.
Ha, öyle. Sen iyilerinden bir kilo sara dur bakalım.
Abi, Erol abi, soyuluyoruz abi.
Sakın düğmeye basayım deme.
Boğazında kalır sonra. Hepiniz bu kadar mısınız lan? Erkan, arkaya bak.
Kimse yok.
Üf. Şuraya bak. Bu sıcakta lahmacun yiyorsun. Yeni dünya gibi olmuşsun zaten. Ne o? Takıldın mı boğazına? Ayran mı istiyorsun? Önce tahsilatımızı yapacağız. Sonra sen artık ayran mı içersin? Cacık mı?
Ne tahsilatı be?
Hasan Ağa'nın tahsilatı! Yusuf! Neydi abinin borcu?
Çok. Bir ton borcu var.
Ben borcumu yatırdım. 2 hafta önce kralın hesabına yatırdım, hem de fazlasıyla.
O da kim be? Kralın hesabına mı?
Yalan söyleme lan!
Vallahi abi Kürşat diye birinin talimatı varmış.
Yalan söyleme lan! Ne parası, ne hesabı? Hasan Ağa ne zamandır banka kullanıyor ha?
Vallahi ben de şaşırdım ama Kürşat'ın talimatı var dediler.
Kürşat benim lan! Hırsız mı diyorsun yani sen bana ha?
Yok abi yok. Bir karışıklık oldu herhalde. Ben parayı hazırlayayım. Yarın Hasan Ağa'nın hesabına geçerim abi.
Her yanımız soğan koktu zaten. 48 saat vaktin var abicim. Hadi beyler. Gidiyoruz. Erkan Baba, bizim hayatımız böyle işte. Tahsilat mahsilat. Nasıl? Heyecanlı değil mi?
Heyecanlı, heyecanlı da kuyumcuda kendimi çok çıplak hissettim.
Çıplak mı?
Siz ne güzel çektiniz silahları. Ben öyle durdum kaldım. Hasan Ağa bana da bir silah ayarlansın dediydi ama.
Hasan Ağa emretmişse... Yusuf, şu torpido gözündekini verelim Erkan'a hadi. Yeterince gören olmadıysa bir de camdan salla bari. Ver şunu salak!
Tamam abi al. Baktım sadece. Yalnız Erkan birader çok sağlam bir parça aldın ha. Ne zamandır gözüm vardı. Hayırlı olsun.
Unutma, şeytan doldurur.
Şeytan benim tarafımda, merak etme. Artık eşit sayılırız.
Daha dur bakalım. Daha yeni başladın işe. Bir tabancayla kral olunmuyor bu alemde.
Demek Hasan Ağa'nın paralarını kendi hesabına yatırıyorsun öyle mi?
Ne yapıyorsun lan?
Ha? Ha?
İndir şunu! İndir şunu!
Nasıl? İyi rol yapıyorum değil mi? Beni de yalnız tahsilatlara yollarsınız artık. Bu silah işi iyi oldu be ha?
Yakıştı yakıştı. <laughs> Yalnız Kürşat baba ya. Kim bu kral Allah'ını seversen?
Bilmiyorum. Üçkağıtçının tekidir herhalde. Bizim kralla mıralla işimiz olamaz. Sen de şu arabayı dikkatli kullan.
Cem abimin çayı. Buyurun komiserim.
Sağ ol Lütfü abi.
Komiserim siz de bu hafta şansı denemek ister misiniz? Pardon komiserim.
Nerede kaldı bu Memoli?
Ya uyuyakalmıştır ya da takılmıştır bir yere. Gelir birazdan.
Şimdi gelir Kemal komiser. O gelmeden yetişse iyi olacak. Diyeceğim ama artık pek önemi yok.
Günaydın.
Günaydın Kemal abi.
Neymiş o önemi olmayan?
Önemli değil komiserim.
Memoli Bey henüz teşrif etmemişler ha?
Yoldadır komiserim. Trafik malum ama ben yine de bir arayayım evini.
Ara ara.
Fareler bile yaşamaz bu evde be. Ha. Bir de utanmadan dolapta bir şeyler var. Başın çaresine bak diyor. Öldürecek mi bu adam beni ne? Üf!
Oğlum Memoli hala evde misin? Memoli!
Memoli yoktur.
Ne oldu oğlum, meşgul mu?
Yok şef, yanlış çevirdim galiba. Ama kadın Memoli dedi sanki. Yoksa bana mı öyle geldi?
Hadi oğlum çevir. Bir defa daha çevir. Hadi.
Ya Memoli burada yoktur dedim ya.
Memoli hala...
Bak burada benim çok işim var, tamam mı? Bütün evin pisliği, yemeği, çamaşırı, bulaşığı hepsi bana ait ya. Bunları yapmam lazım. İkide bir arayıp durma ya. Ana çattık ha.
Ne oldu? <laughs> Uyuyor değil mi hala?
Yok şef, kadının biri çıktı. Acayip bir dille bir şeyler söyledi ama ben anlamadım.
Hayrola Memoli abi, jipine bir şey mi oldu?
He ya sorma ya. Ne oldu Tayfun? Niye taktın bunu? Bir akraban mı vefat etti?
Yok be abi, buramıza geldi ya artık. Dün gece kuytuya götürüp birinin daha kafasına sıkmışlar.
Nasıl kafasına sıkmışlar?
Gazeteleri okumuyor musun abicim? Ataköy civarında yeni bir çete türedi. Taksicileri katlediyorlar. Artık bir kişi midir, çete midir bilmiyoruz. Öyle geceyi falan da beklemiyorlar artık. Akşamüstü biniyorlar arabaya, çek diyorlar şuraya. Kuytudan geçerken tak sıkıyorlar kafasına. Şurada 3 kuruş para kazanıyoruz zaten, ona da el konuldu, iyi mi?
Ataköy dedin değil mi?
He abi, bir el atın şu işe. Adam iki yetim bebe bıraktı arkasında. Kesin şu itlerin kuyruğunu.
Şu Ataköy'e bakacağız artık.
İyi olur abi, hem biz de rahat ederiz. Merkeze mi?
Evet.
Neydi değil mi? Evet, bluzu çok beğendim. Bayıldım.
Ah! Ah! Bu o değil mi? O. Köylü kızı ayol bu.
Ben sana demedim mi?
Hadi gel bakalım.
Müziği çok merak ediyorum.
Önüne baksana be.
Bilmem ki ayol. Hadi gel takip edelim.
Oo Memoli abim gelmiş. Ya gene ne var be? Bak para mara isteme, 5 kuruş yok vallahi.
Yok abi, geçen hafta 5 bildik de lotodan.
Yok be. Aferin lan, çaycı olalı bir fare tuttun. Kaç para devirdin?
İyi para, iyi para.
Bu ne?
Senin payın abicim.
İyi para dediğin bu mu oğlum?
Bak abicim. Bunlar para koyanlar. 57 kişi. Para iyi para da 57'ye bölünce böyle oluyor işte. Hiç yoktan iyidir ama ne yapacaksın? Saygılar abicim.
Bir tane de normal adam olsa ya.
Memoli? Memoli! Nereye gidiyorsun?
Size çay getireceğim şef.
Buraya gel.
Karşıdan da poğaça alayım.
Buraya gel.
Yine ne yaptım şef?
İçeri. Hadi siz de çıkın dışarı.
Aa, ama şef. Peki şef.
Bize niye haber vermiyorsun ha?
Ha?
Natasha ha? Utan utan.
Şef ne diyor bunlar yine?
Otur hadi otur. Otur. Aşağı mahsus çıkardım. Kızın terbiyesi bozulmasın.
Niye şef, ne yapacağız ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.